Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine mevsimlik güzel bir model anlatmak istiyorum arkadaşlar. Gayet çok kolay, basit. Şöyle bebe Alize şekerim ipiyle öreceğim. Hemen başlamak istiyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Şimdi bu modelden arkadaşlar yelek, hırka, şal her şeyi yapabilirsiniz. Ee, ben de şimdi örnek olarak göstereceğim için biraz zincir çekiyorum. Yine zincirlerimi fazla sıkılaştırmadan elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Şöyle biraz daha iyi gösterebilmek için arkadaşlar, model daha iyi ortaya çıksın diye. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Şimdi ikinci zincirimin içine tığımın üzerine ipimi almadan sık iğne yapıyorum. Hemen tekrar yanındaki yuvanın içine, zincirin içine yani tekrar her zincirin içine arkadaşlar sık iğne yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde gidiyorum. Evet, sıra sonuna kadar arkadaşlar her zincirin içine batarak sıra sonuna kadar sık iğnemi yapıyorum. Arkadaşlar sıra sonuna geldim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdi sıra sonundayım arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geriye döndüm. Tığımın üzerine ipimi alıyorum. Bakın hemen dibine değil, birinci yuvaya değil, ikinci yuvanın içine şöyle ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine ikinci ikili trabzanımı yaptım. Tekrar arada bu sefer zincir çekmiyorum arkadaşlar. Tekrar aynı yuvanın içine üçüncü trabzanımı yapıyorum. Şimdi arada hiç zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. bir, iki, üç tane yuva atlıyorum ve dördüncü, şöyle göstereyim. Dördüncü yuvanın içine arkadaşlar ikili trabzan yapıyorum. Ve yine bir zincir çekiyorum. Yine aynı yuvanın içine şöyle ikinci ikili trabzanımı yaptım. Hiç arada bu sefer yine zincir çekmeden üçüncü trabzanımı da aynı yuvanın içine yapıyorum. Şimdi yine hiç zincir çekmeden bir, iki, üç trabzan atlayıp şey pardon üç yuva atlayıp dördüncü yuvanın içine İkili trabzanımı yapıyorum. Tek bir ikili trabzanımı yaptığım zaman hep bir tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvanın içine, arada tekrar bakın ikinci trabzandan sonra zincir çekmedim. Bu şekilde arkadaşlar arada zincir çekmeden yine sıra sonuna kadar üç yuva atlayıp dördüncü yuvaya bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, yine sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi burada aralarda üç tane yuva atlamıştım. Fakat kenarlarda bu başlarken de bir tane yuva atlamıştım. Şimdi bir tane yuvayı atlıyorum. İkinci yuvanın içine batacağım. Fakat burada bir tane fazla gelmiş oluyor. Onu da arkadaşlar ayrıca sonradan içeri dikmektense şöyle alıyorum. Bakın bu da bir püf noktası. İkisini birlikte şöyle çekerek şöyle ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın kayboldu. Bu şekilde de pratik bir şekilde bu kenar görüntüyü kaybedebilirsiniz. Şimdi yine bir, iki, üç zincir çekiyorum ve geriye döndüm. Bu kadar arkadaşlar. Modelim çok basit. Yine tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın iki tane trabzanı atlıyorum başlangıçtaki. Şöyle iki tane trabzanımı atlıyorum. Bakın bir zincir çekmiştim arada başlangıçta. Bunun yine boşluğa batıyorum. Bir, iki de yine trabzan yapıyorum. iki, iki de çektiğim. Bir zincir. Tekrar aynı yuvanın içine ikili trabzan yapıyorum. Yine arada bir daha zincir çekmiyorum. Yine aynı yuvanın içine üçüncü trabzanımı yapıyorum. Yine hiç zincir çekmeden yana geliyorum. İkili trabzan, bir zincir. Tekrar aynı yuvanın içine yine ikili trabzan. Yine hiç zincir çekmeden ikili trabzan. Bakın bu şekilde arkadaşlar gayet çok kolay, basit bir model. Mevsimlik yelek yapabilirsiniz. Her şey olur arkadaşlar. Bebek yeleği de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bandana yapılabilir. Gayet güzel ve şık olur. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar gidiyorum. Şu dönüşü tekrar göstermek istiyorum arkadaşlar. Daha sonra da biraz örneğimi yükseltmek istiyorum. Sıra sonuna geleyim. Sıra sonuna geldim. Şurada üç tane çektiğim zincirim vardı arkadaşlar. Tığımın üzerine ipimi yine aldım. Zincirin tepesine batarak, ara boşluğa değil zincirin, üçüncü zincirin tepesine batarak ikili trabzan yapıyorum ve kenarı oluşturmuş oluyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve hep her sıra aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın yine iki tane trabzanımı atlamış oluyorum. Burada bir zincir çektiğim her zaman karşı tarafa batıyorum arkadaşlar. Bakın.
Tekrar bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum ve iki tane trabzan yapıyorum. Arasında zincir çekmeden. Yine hiç arada zincir çekmeden hemen karşıya geçiyorum. Bakın. İkili trabzan, bir zincir. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz çok basit. Bu şekilde devam ediyorum. Biraz yükseltip hemen dönüyorum. Evet, modelimi yükselttim arkadaşlar. Bakın harika bir model. Çok, en önemlisi çok basit. Yani çok basit oluşu çok çok daha iyi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.